Bir gün de istemeye gele koydular.
Anladım teyzem.
Kocam öldüğünden bir sene sonra.
Seni.
Evet, son
Ya
Hı hı.
model araba evin önünde.
yaş kaçtı?
Heh?
Yaş kaçtı senin?
Benim ha?
Evet.
Vallahi yengem kocatasım gelmeyi, sinek bile konmayı. Kaç yaşındasın değiller, on beş yaşındayım deyin. Şeyimden, ha onu saymayın canım.
Geceleri sayma gari gene canım.
Ee, şeyimden bellidir. Nüfus cüzdanından belli değil midir?
Gençsin gençsin. Boş ver nüfus cüzdanını.
Evet, soruyla da on beş yaşındayım deyin.
Gençsin daha. En güzel en güzel. Doğru söylüyorum.
Çok, bir bak hele bir. Ee, çok kocadığında da sana merhaba bile etmeyle.
Kaçlıymış Öncül hocam?
elli doğumlu, elli yetmiş dört.
elli doğumlu mu?
Evet. dört.
yetmiş dört yaşlarında maşallah, Allah uzun ömür versin. İyi.
Sağ olun kuzum.
İyi.
Ama ben neden iyiyim bileyim mi?
Heh, buyur.
Nereye neşeliyse oraya gideyim.
Kesinlikle.
Ha. Koskoca karı utanmayı da ağır başlıca olmayacak demiş biri.
Hı hı. Bak gari.
Gece uyuyup giderdim, benim telefon çalıp batır. Alo dedim.
Heh.
Böyle böyle değiller Gülhan teyze dedi.
E.
Ertesi gün seyrettim de var oldum. Tuturdum kocasının kolundan.
<laughs> E.
Hadi kuzum doğru benim ora dedim. Benim kocam olacaksın dedim. Bu ne bok yerse yesin dedim.
E.
<laughs> Bildiğin seyirli <laughs> oğlan güler ki.
Anladım teyzem. Neyle vakit geçiriyorsun bir gün içinde teyze? Hani mesela sabah kalktım böyle hava güzel, güneşli diyelim mesela bugün gibi.
Evet. Şimdi bir bakayım. Güneş güzel.
Hı hı.
Helikoptera bineyim.
Hı hı.
Dirmil'de Gülden diye arkadaşım var, bankada çalışıyordu. Tayini ora çıktı.
Hı hı.
İbecik'ten gideyim, Dirmil'den geleyim. Şeyden, Dirmil Köprüsü'nden geleyim, yolu değiştireyim.
Hı hı. Anladım.
Böyle nereye geçeceğim? Gökçe mağara.
Hı hı.
Orada kimi tanıyın, söz temsili seni.
Evet.
Biniverin, varayın. Etme ünlü teyzem gelmiş, ünlü teyzem <laughs> gelmiş. Hemen açıyorlar telefonu.
Seni gösteriyorlar.
Ben, ben değilim kuzum mu deyin, hayır hayır sensin. Şimdi şeyde de Dalaman'a düğüne gittiğimizde de ah kuzum rahatsız edemedim ya.
Hı hı. Evet. Hayır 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 ben iyiyim ben iyiyim şey yapma.
Dalaman'a düğüne gittiğimizde de başıma gorga gibi çoktular.
Hı hı.
Çocuklar dizimin üstüne oturdular. Teyze hına bak.
Hı hı.
Telefonda gösterirler beni.
Hı.
Ben değilimdir kuzum mu değil sensin sensin değiller.
Peki teyzem etrafa bakıyorum. Mesela şura e, bazı özellikle otların içine yumurta kabukları atmışsın. Bunları niye yapıyorsun teyze? Yani bu yumurta kabukları ha, gübre yerini tutuyor yumurta.
Bunlar gübre yerini tutar. Evet, şey ettin miydi? Kabuklarını tarlana atacaksın.
Hı hı.
Gübreyle bir farkı yoktur bunun.
Ha, içinde
Bunlar da su otu bak gayazak.
evet kayazak deriz biz.
Ha, neden?
Evet.
Yeniliyor mu?
Heh.
Yeniliyor mu?
Evet, çok güzel olur.
Tabii yenilir yenilir.
Beyim rahatsız kana su otu yedireceksin dedi doktor Ankara'da.
Aa, hı hı.
Su otu dedi. Getirdim buraya yatırdım saat bir.
Gece.
Gece.
Hı hı.
Alatiri aldım, erkek elbisesini giydim.
Hı hı.
Oradan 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 bu yanda soğuk var vardır.
Hı hı.
Oraya gittim. Yol yoludum, yol yoludum, yol yoludum gece.
Gece. E, nasıl gördün? Çıra mı tuttun, ışık mı tuttun? Nasıl gördün?
Alatrik, alatrik.
He, tamam.
Oradan bayağı da aralı.
Hı hı.
Getirdim rahmetlim gari bir bak dedim, bir ağlayı batırı. Ay avrat dedi, ben senin haklarını nerede öderim? Gecenin bir bölük yarısında dedi.
Ne güzel. Hı hı. Ne güzel.
Su otu diye doktor ama biz su otu olduğunu bilemedik. Sonra bildik gari. Bu şeye çok şekere çok iyi geliyormuş.
Şey, e, hı hı.
Bu maril, su otu.
Evet.
Al da yeter ondan kır.
Hı hı.
Ondan ta orada su aldırdım.
Şöyle güzelce. Hayvanların şeylerini dökmüşsün sanıyorum e, gübresini.
Evet, geçilerim, geçilerim var.
Hı hı.
O da mancar.
Şimdi var mı keçin peki teyze, mal bakıyor mu şimdi?
Var, var, var aldım, bir daha aldım.
Hmm.
Allah razı olsun. Hadimayı bilindir sen ondan aldım. Okulun hadiması var işte ondan aldım.
Evet evet evet. Evet biliyorum.
Çok Allah razı olsun doğan çok geçiyor bir de.
Güzel. Annem bunun şeyini yapar teyze. Bulgurlu yoğurtlusunu yapar.
Ama ben de yoğurtlar, yoğurtların çok güzel olur.
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Onlar mancar, da onlar ilana bak çıktılar.
Hı hı.
Ee, marille.
Bayağıcı olmuş. Hı hı.
Şimdi ne derim bileyim ben.
Hı hı.
Erdi miydi? Bir değnek alırım da o değneklerden hur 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 saçma kendi çıkar böyle.
Hı hı. Heh, ne güzel.
Bak e, onları bak soğuk ne etti bak benimkileri komşu değil seninki niye soğuk hurmayı değil.
<laughs> He, o senin şeyinden ya, kalbin güzelliğinden maşallah.
Ben hocayım da ondan siz gibi ben. <laughs> Teşekkür ederim sağ ol. Tavu cevizlerden getiren de kırıldı.
Zahmet etme teyzeciğim, çok sağ ol. Biz yedik, şey yapma.
Ula zahmet mi olur ya? Ben daha
Sen anlat, biz dinleyelim. Ee, kaydımızı da alalım inşallah.
önce günkü gelenle geçilere bakıp batıydım. Belki farkını şeyde telefonda bakmışsınızdır.
Daha görmedim ben onları teyzem.
Telefonda bakmadın mı?
Telefonda var bir senin videon da e, herhalde keçili olan değil.
Ha.
Başka bir video.
Ha, olabilir.
Hani senin videon başka var.
Seni ikinci kere istemeye geldiler. Ne oldu?
Ha, onu unutmuşsun heyecandan. <laughs> Koca da duyunca.
Heh. <laughs>
Son model arabayı koymuşlar oraya evin önüne.
Hı hı.
Oradan dağdan geldim. Kayınla, ondan geri kayınbaba oturup oturla evin önünde beni sorup oturla komşulara geldim.
E. Hı hı.
Kuzum dedim, hanginiz alacak beni dedim, ben dedi.
Hı hı.
Öğlen lokantaya götürürsen dedim.
Hı hı.
Başım üstü de senin hatırı için kuaföre götürürsen tamam, ben ikinci karıyı diğer içerim, birinci karı düver biçer dedim.
Bir de. Aynen.
<laughs> Sen yerden öğrendin diye lafı.
Bak. Öncül hocam kayıt yapıyor mu? Bakıverir misin? Yani bir nevi kovmadan kovmuş oldun şeyleri, e, isteyicileri.
E, evet, kayınlayı da öpelek, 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 öyle kayınla. İlle varacak olursam ben size varsalarım dedim.
<laughs>
Adam ocağını, ocağını söndürün de ocağım var.
Ararım ben seni diye. Tabii canım. Evin de güzel maşallah. Kaç yıllık teyzem, bilgin var mı evin?
Vallahi teyzem rahmetli işte o dediğim kadın illa size vereceğim burayı dedi.
Hı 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 hı.
Düğünden geldi, yukarıda ocağımın yanında evdeydik.
Evet.
Böyle böyle dey aşkım dedim, necip edelim alalım mı dedim. Oradan buraya yemek taşıdım, Allah seni andırsın.
Oo.
Alalım avrat dedi. O, o zaman da yol yoktu burada, okul yoktu, okul okardaydı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Alalım dedi, aldık. Sonra da ey Allah razı olsun. Öyle yapanlar bütün öldü.
Hı hı. Eski bir ev zaten belli.
Evet, yapıldı. E, ondan sonra da doğru dürüst yatamadı içinde hasta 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 hasta. Neyi Ankara, neyi Çanakkale derken denizden geçirdiler kuzum Mütyakka'ya.
Hı hı. Hı hı.
Gelinin biri gülle pişirmiş. Aldı geldi gazeteye sarladı.
Hı hı.
Camı aç, açtırdı öyle eline verdi. Bir baktıydım abi bir olay batırır. Ne oldu aşkım dedim. Elin bir kesildi bana sevap çıktı dedi.
İşte. Ne güzel.
Evet, evet. Ondan kuzum çalgıcı olduğundan geç çoban olsa kandırırsın gene varırsın da o çobandı da ondan vardım dersin.
Hı hı.
Ama toplumda oturan insana felenin karısı kocaya varmış dedirmen. Neden? Toplumda oturan kişi sayılan, sevilen kişi.
Tabii bilinen birisin.
Evet.
Bilinen bir ağırlığın olmalı değil mi?
Evet.
Doğru. Doğru diyorsun teyze.
Ee, öte orada yazlıkta oturuyorsun. Demirci bir adam bindirmiş. Oraya geliyordu. Edi benim evi gösteriyor. Demirci ne diyor be dedim iki gün sonra.
Hı hı.
Adam dedi Süleyman Cem düğün edeymiş dedi.
Hı hı.
Öyle etmiş çekedini dedi. Para yoksa helal olsun demiş de dedi.
Hı hı.
Adam ona ağlay dedi. Amca öldü mü diye soruyor dedi.
Hı.
Diyeceğim kuzum bir vatandaş kalbi kırmazdı hiç.
Ne güzel.
Bana de çok tembih ederdi.
Evet, Allah cennette kavuştursun inşallah.
Amin kuzum, amin, amin, amin.
İnşallah.
Ne ederim başa gelen çekiliyor. Ötüyen ki gelenlerde yalan atıyorsan etmişler. Kayınlamın oturanı çeke gelmişler.
Hmm. Peki şey soracağım teyze, hani kaçtım dedin ya.
Evet.
E, kendi ailenle küslük oldu mu o zaman? Hani kaçtıktan sonra kaçtın ya.
Şimdi öyle oldu. Babam dağda geçi güdüyor ya.
Hı hı.
Yengem de, Buldurlu yengem de ben şeyin dedi mi, kirliyim dedi mi?
Hı hı. Hı hı.
Yenge babam beni dede belen dedi geçi güdüyor. Yenge babam beni evden çıkarılması, ben elim oradan nacap çıkarım, bir tek bir kız çocuğuyum dedim. Ben kaçarım abla dedi.
Hı hı. Hı hı.
Seni çıkarttırırım dedi. Yücem de askerde.
Hı hı.
Oradan babacığım dağda Gülhan kaçmış, Gülhan kaçmış demişler dağda geçi giderken babama.
Hı hı. Haberi varmış yani.
Babama ha, çobanın arkadaşları senin kız kaçmış demişler ya.
Hı hı. Evet. Haber götürmüş.
Oh, oh bir tek bir şey demiş. Ben Rebiye'nin oğlunu sevmeyin demiş. Oradan alırın ibeceğe verin demiş.
Ee, İber İrebiye dediği de senin analık oluyor değil mi?
Benim kaynanam.
Heh. Kayınla yani, evet.
Oradan evet demiş. Öyle deyince yengem de demiş. Baba demiş, eğer ablamı çıkaramazsan ben geçinmem oğlum da demiş yengem.
Hı hı.
Öyle deyince babacığım gari evden çıkardı. O zaman da Abdülefe vardı, kırnazdı. Karıları tabancayı tutur oynatırdı karıları.
Hmm.
Çıkarırdı karı yerde yatmasın, orada yatsın babacığım.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Kaynamın, kayınbabamın evi de orada.
Hı hı.
Kayınbabam üç tane evlendi.
Üç eşi var.
Üç tane eşi vardı.
Hı hı.
Kaynamın üstüne zıngır zıngır düğün etti.
<laughs> Düğün etti yani.
Evet. Birini de şeyden getirdi, Akçay'dan.
Genelde edilmez ama iyi etmiş.
Şimdi hepsi bir aradalardır kayınlalarım.
Hmm, ne, ne güzel.
Üçüne de ana dedim.
Ne güzel.
Oğlanlar güzel olunca kıyamadım.
<laughs> Doğru.
Ondan öyle öyle işte kuzum ne edelim.